Antalya Manavgat'ta kayıp aslan paniği vardı. Hayvan parkından kaçan aslan tarlada uyuyan çiftçiye saldırdı. Ağır yaralanan adam hastaneye kaldırılırken ormana kaçan aslan tüfekle vurularak öldürüldü. Hayvan parkı ise mühürlendi.
İyi misin biraz daha?
Üstümde battaniye vardı. Battaniye kaldırdığımda aslan üstüme çöktü.
Kafesinden kaçtı, tarlasında uyuyan adama saldırdı. İki mahallede acil durum ilan edildi.
Aslan kaçmış dediler. Evden dışarı çıkmayın dediler. Ondan sonra aslanı tam şu ileride yatar pozisyonunda kafasını kaldırırken gördüm. Videoyu kayıt altına aldım.
Sabaha karşı saat üç yirmi bir'di. Antalya'nın Manavgat ilçesinde Aslan Diyarı adlı hayvan parkında Zeus isimli erkek aslan kafesinden kaçtı.
Şu sağ tarafa mı gidiyorsun sen?
Of. seksen üç kırk iki merkez yüz on iki arıyoruz.
Süleyman Kır hayvan parkına yaklaşık bir kilometre uzaklıktaki tarlasını sulamış, yanında eşiyle uykuya dalmıştı.
Bu hayvanat bahçesine Parçaladı ya.
Dayın yaşı kaç? Dayı kaç?
Ayağımın ucunu bir şey dokundu gibi oldu. Ben de sıçan sandım. Sonra bu köpek Süleyman diye hemen onun üstüne çıktı. O da ikimiz yan yanaydı.
Üstümde battaniye vardı. Battaniye kaldırdığımda aslan üstüme çöktü. Bayağı bir mücadele ettik. Boğuştu. Kimse yok mu dedik.
Jandarma ve polis ekiplerince hayvan parkının etrafında güvenlik önlemi alındı. Bölgeye giriş çıkışlar kapatıldı.
Anladım komutanım. Yani biz buna hiçbir şey...
Aslan saldırısında kanlar içinde kalan Kır, ambulans olay yerine giremediği için kendi kamyonetinin kasasına koyuldu.
Bacaklarında büyük yaralar var. Dikiş atıldı. Karnında yine yaralar var. Omuzlarında ve kafasında yaralar var.
İlk müdahalesi Manavgat Devlet Hastanesi'nde yapılan Kır ardından Antalya'ya sevk edildi.
Baldırlarımdan ısırdı, boynumdan ısırık atan boynunu elime geçirdim. Sıktım, o arada kaçtı, biraz on metre dikeldi orada. O arada kolluk kuvvetleri geldi yani.
Eşim kalkıverdi, öyle oturdu. Bir on beş yirmi dakika mücadele etti ikisi.
Ormana kaçan aslanın yeri tespit edildi. Avcılar tarafından tüfekle etkisiz hale getirildi. Valilik aslanın sağ yakalanmasının mümkün olmadığını, bu yüzden etkisiz hale getirildiğini belirtti. Doğa Koruma ve Milli Parklar altıncı Bölge Müdürlüğü de hayvan parkı hakkında inceleme başlattı.
Ben biraz güçlü olmasaydım şu anda ben yoktum. Bir, birisi kendini savunamasaydı gittiydi. Kim verecek bunun hesabını? Otobanın kenarına hayvanat bahçesi konması be. Kenarında ne bir güvenlik var, ne bir şey var. Herkesten şikayetçiyim.